Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben bugün tekrardan ormandayım. Ama bugün kanlıca mantarı değil. Çünkü burası bir çamlık değil. Bugün şemsiye mantarı arayacağım. Bakalım bulabileceğiz mi? Hadi başlayalım mı? Ormanda yürümek biraz zor biliyorsunuz değil mi? Şemsiye mantarını bilmeme şansınız yok diye düşünüyorum. Aha! Allah'ım, orada bir şey gördüm. Dur bir dakika, orada bir şey gördüm. Siftah yaptık arkadaşlar. Birinci mantarımız. Şu yüzük yüzüğü oluyor burada. Bu böyle ileri geri gidip geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle Bismillah dedik. Evet. Şöyle ikinci. Şöyle hemen yani aynı yerinde ya. Galiba yiyeceğimiz kadar mantar bulacağız arkadaşlar. Aha, burada da bulduk. Evet. Şu güzelliğe, şu işçiliğe bakar mısınız ya? Unutmayın, bakın şuradaki yüzüğünden bu mantarı tanıyabilirsiniz. Bakın ileri geri hareket eder. Yenilebilir. Çok lezzetli bir mantardır. Hemen şöyle altını koparttım. Atıyorum ve sen kovamıza. Evet, devam. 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 Her taraftan böyle ulaşırız. Hoppa. Hı? Güzelliğe bakar mısınız ya? Evet, devam. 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 Bakıyoruz. Dört tane bulduysak bunun devamı da vardır ama. Bu bizim için bir umut ışığı. Şu anda da göremiyorum açıkçası hiç. Şeyimiz dileriz. Şimdi bakın şurada şöyle bir mantar var. Ama ben şimdi bunun ne olduğunu bilmediğim için almayacağım. Çünkü bilmediğimiz hiçbir şeyi tüketmemeliyiz arkadaşlar, değil mi? Çünkü mantar işi şakaya gelmez. Mantar zehirleyebilir aga. O yüzden ne biliyorsanız onu toplayın lütfen. Bilmediğiniz hiçbir şey. Tamam mı? Bak şurada bir tane daha var. Böyle çok yağlı gibi. Üstü yüzeyi var ya, böyle inanılmaz yağlı gibi arkadaşlar.
Ananı satayım, içi su dolu oğlum bu. Nasıl bir şeysin lan? Çok değişik bir şey chat bu. Ne diyorum var ya bak. Ki böyle ama bildiğin su aktı şeyinden. Borusundan. Çok ince ve sağlıksız bir borusu var. Vii. Çirkin bir mantar yani. İyi, yenilebilir bir şey olsa bile almam ben bunu. E ne kadar güzelsin ya. Bak şurada da bak. Devam. Şemsiye mantarları neredesiniz? Neden böyle yapıyorsunuz? Allah Allah. Bu mantar böyle kocaman oluyor. Ama bunu böyle tabii tazeyken tüketmek en güzeli. Maşallah sana be. Çok güzelsin. Evet, tam isminin karşılığını veren bir tane mantar bulduk. Evet, tam bir şemsiye şeklinde. Bir şemsiye mantarımız daha. Allah. Ağaç kurumuş ya. Allah sana. Oha, burada da var. Devam. Evet. Bayağı bir topladık. De kanlıca mantarı da toplamak istiyorum bu arada. Ne burada birkaç. Biraz önce buradan düştüm arkadaşlar. Her tarafıma diken battı. Şimdi şu gördüklerimizi alalım. Hmm, çok güzelsin ya. Sen şurada orman, şunun içinde gördüm. Ah. Canım acıdı ya. Bak burada da bir şeyler çıkmış ama ben bunun ne olduğunu bilmediğim için almayacağım. Yani belki yenilebilir bir şeydir ama bilmiyorum ne olduğunu. Biz bildiklerimizi alsak yeter. Alacağız, dikenin içinde büyümüş ya. Aha. Gerçekten çok zor yerde çıkmış da. Gel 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 gel. Sen bugünkü en büyük mantarımızsın, gel.
Dağılma be. Direkt kökünü bıraktım arkadaşlar orada. Gel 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 gel. Sen neredeydin? Çok güzel. Evet, seni de şöyle kasaya atalım. Seni alacağım. Ne kadar zor da olursa ol, alacağım. Bunu buraya bırakalım. Neden etrafıma bir şeyler batıyor ya. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bu muhtemelen ilk çıkanlardan. Allah. Şimdi buradan çıkan artık yok, bitti. Şimdi ormandan çıktık arkadaşlar. Bugünkü nevalimiz, Allah bereket versin, bize yeter. Ben doğayı seviyorum zaten. Daha önceki videolarıma bakarsanız görürsünüz. Bunu da sizinle paylaşmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Peşinde olan herkese rast gelsin.